Arkadaşlar yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz gezerken köy bulduk.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, tam, tam 3 aydır video gelmiyor. Çok yoğunum bu aralar. O yüzden atamadım. Ama bugün videoyu atacağım. Yanımda Kerim var. Kerim hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bunları Creative'den almadık. Şu buradaki köyden bulduk hepsini. Şimdi bir Allah rızası için yani Allah nasip ederse buradaki bir eve taşınacağız. Abi gel bakalım, bu ev yok oğlum, bu ev güzel değilmiş ya. Abi en güzel geniş bir ev tutalım. Kiralarız.
Ben şuraya bir bakayım.
Ben de buraya bakacağım. Burası boş. Yani hiç güzel değil. Ay burada güzel yer bulamadık. Şey olacak.
Yok, bura hoş değil ya. Çok küçük.
Abi bak arkadaşlar işte ben bu şeylerin hepsini buradaki chest'ten aldım.
Kerim, toz şeker nerede? Hangi şeker? Toz şeker. Toz şeker. Orada değil.
Arkadaşlar ablasıyla konuşuyor şu an. Şimdi abi maden de buldum.
Cano.
Şimdi gel benimle.
Aa, ben garip bir ev buldum.
Neredesin? Aa bak ben güzel bir ev buldum.
Ben şu köylüyü öldürsem
İyi oğlum, yine aynı eve girmişsin ya.
Yok, bura hoş değil. Kapısız.
Biliyorum abi, ben zaten eşyaları oradan buldum. Aha.
Bura küçük falan ama. Sen buraya girdin mi?
Yok girmedim ben oraya.
Tamam. Buraya eşyaları döşeriz de. Yok. Çok.
Orası çok küçük, çok küçük abi.
Abi biz buraya bir bakalım.
Bir gel abi, bir tane şey bulmuştum. Geniş bir ev bulmuştum, gel. Abi şunları da bir kırsaydık.
Güzel evler var yalnız.
Aynen güzel evler var ama şey
Tasarım falan her şey güzel ama evin genişliği yani böyle ölçümü kötü.
pek kötü. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Ölçümü iyi olan bir şey bulacağız.
Abi diğer köye mi gidelim? Buradaki evler çok küçük ya.
Aha buldum.
Neredesin abi?
Abi bu evin içinde yok mu? Sen çok geridesin ya.
Yok abi. Abi dur. Dur.
Abi bak ben buradayım.
Ha gördüm seni. Ay ben sanki oraya girmiştim. <coughs> Aynen ben buraya girdim abi.
Hoş değil mi?
Abi güzel değil. Gel çöl olan köye gidelim. Ben çöl olan köye gidiyorum.
Arkadaşlar yani biz de inanamadık. Böyle
Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum.
yani bilmiyorum arkadaşlar. Yemin ederim biz böyle kendimiz kreatifde uçarak bulmadık.
Caner yürüyordu, uzun bir şey buldu.
Yani biz Survivor'da geziyorduk. Bir baktık ki ev çıktı. Yani şey köy çıktı pardon. Oğlum bunlar da evler.
Sağ olsun çok iyi kardeşler de var.
Oğlum bunlar evlerini nereye koyuyor ya?
Çöl köyü nerede Caner?
He?
Çöl olan köy nerede? Heh, gördüm.
Ben de oranın kuyu olan yerindeyim. Oğlum bende iki tane kılıç var galiba. Dur bir tanesini atsam diğeri de gidiyor mu? Aynen. Benim şu ayarlar bozuk, ha düzeldi. Oğlum adam evinde evini komple ot yapmış. Bir de bu geri zekalının evi, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu manyağın evi abi kapısını nereye koymuş? Oo abi süper ev, süper ev.
Aa.
Kanka gel buldum ben ev. Yani
Kanka süper bir ev var burada.
abi gel sen buna bak.
Manzarası da var.
Ha. Bir dakika.
Abi ben buraya yerleşirim.
Bakalım.
Sen neredesin?
Abi burası da güzel bir yer. Bak burası da ya da yok. Abi bak ben çok Abi ben bir tane ev buldum.
Yok. Benim olduğum yerin terası da var.
İçi bomboş.
Abi bak, bak.
Neredesin abi? Kanka neredesin?
Böyle bak.
Ha gördüm seni.
Aha gördün beni.
Abi oraya bir kapı mı yapsak ya? Çit kapısı. Ben böyle olmuyor ya. Ben şöyle gireceğim.
Abi öbür tarafta kapı var. Ya niye öyle girdin?
Koydum bunu. Ay burası da güzel ama gel sana şey diğer ev göstereyim mi?
Ben bir bakayım yine. Denemeye değer.
Ay bir dakika. Ay bir dakika bu ev değil pardon. O yüzüme kapattı gerizekalıya bak ya.
Neredesin?
Abi buradayım. Buradayım da bir maden buldum ama bu da maden değilmiş. Karşı taraftan karşı tarafa çıkıyor. Gel. Kanka ben bir tane geniş bir ev buldum ama lan bu değil ya, kaybettim şu evi. Gel. Abi düşüyordum lan.
Abi çok güzel bir köy bura.
Abi gel, işte buldum evi.
Ben bu dünyayı hayatta silmem.
Abi gel gel.
Caner bu ikimizin dünyası değil mi?
Abi gel gel, bunun içi bomboş gel. Gel. Gel abi.
Nasıl geleyim, düştüm.
Abi gel ya, ben girebiliyorum. Gel abi, evin içi komple güzel.
Dur, koltuğu çok güzel bir koltuk buldum.
Koltuk mu? Abi bana tahta atsana birkaç tane.
Ya hangisi? Açık olan kapalı.
Açık açık.
64 tane tahta var.
Tamam. Abi bir dakika, ben şimdi <coughs> bir tane crafting table.
Tamam abi çıkar mısın oraya?
Bu arada Abi ben buraya koltuk yapacaktım ya.
Ah, ben bir tane yatak, ben yatak yaptım. Ben yatak yaptım. Abi bir dakika, şuraya bir chest yapacağım. Chest. Tamam. Abi başka ne yapalım? Taş var mı sende?
He?
Taş var mı? Oğlum ne yaptın?
Ne yaptın?
Abi ne yaptın ya? Taş, bana bir taş atar mısın?
Taş.
Aha.
Bakayım. Ay.
Taş at abi.
Attım.
Alıyorum. Heh, aldım. Abi dur. İlk önce bir iki tane böyle fırın yaptım.
Caner bu şey dünya silinmez değil mi?
Yok, silinmez. Çünkü bende var.
Şunları bir kırsana ya.
Abi onları kırması biraz zor. Dur bir dakika, ben şey yapayım ona. Bir dakika. Hah, kazma. Böyle. Tamam.
Gerizekalı.
Ben bir tane daha kazma yapayım.
Allah bin belanı versin.
Arkadaşlar bakın 7 dakika olmuş.
Tamam.
Tamam, ben chest'e koyacağım onları kanka. 1, 2, 3. Uf abicim, ne zor bir iş ya.
Daha crafting tablemiz yok.
Abi şimdi sadece şey yapabiliyorum, neyse. Abi gel, ben madene ineceğim. Ay.
Özür dilerim.
Neyse boş ver.
Koltuk yaparken oldu.
Ben madene ineceğim abi. Geliyor musun? Gel. Ben madene inelim. Bir şeyler yapalım.
Bura ikimizin evi olsun abi. Bir de ikimizin ayrı evi olsun.
Evet. Yok abi, ayrı niye olsun ya?
Olsun abi.
Yok yok oğlum, ben dayanamam ya.
Abi neredesin sen, ben bulamıyorum.
Abi ben karşındayım.
Aha gördüm.
Gel. Gel abi.
Selam, nereye gidiyorsun?
Onlarla mı konuşuyordun? Neyse. Gel şöyle karşıya bir yüzelim. Hop.
Benim ev şu.
Abi birlikte yaşayacağız lütfen.
Tamam tamam.
Abi şimdi ne yapsak?
Şarkı da acıklıymış.
Abi madene gitmek istiyorum ama maden bulamıyorum.
Madene gideceğim ama maden yok.
Ben bir tane gördüm Kerim'in yan tarafında. Şaka.
Abiciğim.
Selamünaleyküm abi.
Abi ben köyün son.
Aleyküm selam abi.
Kerim sana senin yatak için biraz koyun kesmek lazım.
Da salında
Vuruyorum vuruyorum, ölmüyorlar lan. Otlardan da bir şey göremiyorum. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım o yüzden.
da Arkadaşlar artık videoyu şarkıyla çekeceğiz.
Hadi ya. Abi bence şarkıyla çek, benim seslerimiz karışır. Abi ben şey maden bulamadım kanka. Neredesin abi?
Evde.
Abi oyunda.
Evde. Ben evi bulamıyorum.
Teraslı evi görüyor musun?
Teraslı ev mi?
Yani balkonlu.
Ha buldum seni. Abi gel evimize gidelim.
Abi burada da yaşayalım.
Yok oğlum burada şey onca eşyayı bıraktık orada ya, gel.
Aa, köylüler geldi.
Gel ben bu köylülerle, abi köylüler dakikada bir eve girip duruyor. Ben o yüzden sevmiyorum ya. Gel kanka ben eve gidiyorum. Aa dur şey buldum.
Köylüler öldü.
Maden buldum da. Maden buldum ama ne kömür ne demir var burada.
Abi o gittiğimiz ev nerede?
Bilmiyorum abi, arıyorum bulamıyorum. Burası çok karışık. Her yer birbirine benziyor. Şuralarda bir yerde. Oha ne oldu lan? Oğlum hıyar her yere çıkmak istiyorsunuz. Nerede? Neyse abi özür dilerim. Kötü bir kelime söyledim.
Özür dilerim abi.
Abi 10 dakika oldu. Anneciğim suya düştüm. Arkadaşlar evimizi kaybettik. Neyse ama ben bulacağım. Belki de karşı komşu köye mi gitsek?
Kerim gitti. Gitti.
Abicim şimdi.
Abicim ben köyden uzaklaştım.
Uzaklaştım. Abi uzaklaşma gel ya. Ben sanki evi buldum. Aynen ben evi buldum kanka.
Bakayım.
Ben evi buldum kanka.
Abi ben görmüyorum seni. Neredesin?
Abi şey kömür bulmak lazım bizim. Bizim acil kömür bulmamız lazım. Abi dışarıda şey meşale falan var mı?
Abi köylülerden göremiyorum ki.
Abi ben şu köylerin meşalelerinden alacağım biraz.
Aha gördüm.
Oğlum meşale aldın mı? Lan alamadım. Aldın mı?
Kerim eve gir.
Oğlum alamıyorum ya.
Eve gir.
Kerim. Ah, tamam. Hadi gidelim. Girelim eve kanka da şey ışıklandırmak lazım. Ben bir şuraları bir kırayım.
Abi ev çok güzel döşendi.
Kerim'de bir sürü ışık var. Kerim'de 64'lük şey ışık var.
Ha kanka evi ışıklandırsana. Ha tamam.
Sen şunu kır.
Ha, tamam. Kanka ben şuraları bir temizleyeyim ya. Ev çok kötü. Aa, dur ben stick yapmam lazım. Benim stick yapmam lazım.
Stick.
Abi ben nasıl yatacağım pardon da.
Abicim.
Bir kişi atacak.
Olacak.
Kanka senin kazma var mı?
Kazma.
Hı hı.
Abi ben yatıyorum ya.
Neredesin abi? Abi sana kazma atacağım, kalksana. Uyuma.
Dur sabah olsun.
Abicim benim de uyumam gerekiyor. Multiplayer oynuyoruz. Al, al şu kazmayı.
Abi kazmayı ver.
Al.
Ne?
Abi kalkalım bence şey senin için, senin yatak için koyun arayalım.
E ama akşammış.
Abi bir şey olmaz ya. Zırhlarımız var. Silahlarımız var bir sürü.
Ya Berat yapma. Oha.
Ne?
12 dakika.
<laughs> Neresi açıldı?
Kerim, Kerim yapma. Abi, kanka ben komşu köye gittim.
Kanka ya. Sen orada mı yatacaksın?
Abi geleceğim. O Allah belanı versin, ödüm koptu ya.
Kanka sen orada mı yatacaksın?
Yok abi. Ben hemen geldim zaten. Bir koyun aramaya çıkıyorum ama bir bulamıyorum. <coughs>
Hazır canım yokken. Bir şey yok.
Abi şuradaki ışıkları da bir alamıyoruz anasını satayım. Ha ben aldım ya. Hele şükür 2 tane aldım.
Evi buldum.
Hı hı. Patlar. Abi ben şurayı bir şöyle koyayım. Buraları. Abi 13 dakika oldu. Birazdan videoyu bitireceğim. Bunlardan bitireyim. 3 tane.
Çünkü 15 dakika ben çıkıyorum.
Abi sabah olmadı.
Abi çünkü benim de yatmam gerekiyor. Anlamıyor musun?
Abi o zaman bir yatak daha yap.
Abi şey yün lazım işte. Sadece bende bir tane var, o kadar.
Yeterli.
Tamam abi. Abi 14 dakika oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. İnşallah hayırlısı. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.